Hazreti Adem'in babasız olarak dünyaya gelmesi nasıl mümkündür? Yüce Allah Ali İmran Suresi elli dokuzuncu ayeti kerimede mealen şöyle buyurmaktadır. Allah nezdinde Adem'in durumu İsa'nın durumu gibidir. Allah onu topraktan yarattı. Sonra ona ol dedi ve o da hemen oluverdi. Bu ayeti kerimeye bakıldığında hem Hazreti Adem Aleyhisselam'ın hem de Hazreti İsa Aleyhisselam'ın babasız olarak dünyaya geldikleri hemen anlaşılmaktadır. Peki Hazreti Adem'in babasız olarak dünyaya gelmesi nasıl mümkündür? Hazreti Adem Yüce Allah'ın ilk insan ve ilk peygamber olarak yaratmayı murad ettiği istisnai bir varlıktır. Hazreti Adem yaratılışın ilk numunesi olarak babasız bir şekilde dünyaya gelmiştir. İlklerin istisna olduğu olacağı izahtan varestedir. Yine Hazreti İsa Aleyhisselam da iffetli bir kadın olan Hazreti Meryem'den babasız bir şekilde dünyaya gelmiştir. Her iki yaratılış da bir mucizedir ve akıl sahipleri için ibretlerle doludur. Şunu unutmamak gerekir. Tüm kainat zerreden afaka, en küçük bitkilerden, canlılardan devasa gezegenlere kadar Allah'ın mülküdür ve onun yaratılış sanatının bir göstergesidir. Kainat onun mülküdür. Kainatta dilediği gibi tasarruf hakkına sahip olan O'dur. Ondan habersiz bir yaprak dahi kıpıldamaz. Onun bir şeye ol demesi o işin olması için yeterlidir. İşte ilahi takdir Hazreti Adem'in ve Hazreti İsa'nın babasız olarak dünyaya gelmelerini murad etmiştir. Allah'ın isteği önünde durabilecek bir güç var mıdır?